Herkese günaydın sevgili takipçi kankalarım. Yeni bir günden, yeni bir sabahtan herkese merhaba. Evet, ben yine neredeyim? Tabii ki yine yollardayım. Yine böyle yoğun tempolu bir güne uyandık mı? Uyandık efendim. Ee, sabah çocukları okula gönderdikten sonra Ömer Halis biliyorsunuz ayağı kırık olduğu için henüz hala evde. Çocukları okula gönderdikten sonra evlerimi toparladım. Birkaç ders notlarım vardı. Onları yaptım. Birkaç test çözdüm. Hadi bin bakalım. Ondan sonra
Şey, e, adresin numarası kaç?
numara vermemiş.
E, Rufzuma.
Büyük ihtimalle Eigentum. Canlarım benim, biz arabaya bindik, yola çıktık.
Ay.
Şimdi en ilk önce Ömer Halis'e bir araba almam lazım. eBay Kleinanzeigen'den, yani ikinci el bir e, bebek arabası buldum. Almam lazım çünkü üç hafta boyunca çocuk daha böyle olacak. Ve e, benim de şimdi gitmek istediğim yerler var. Alışveriş yapmak istiyorum ve Ömer Halis'i sürekli kucakta taşımak benim için gerçekten çok yorucu oluyor. O yüzden e, yirmi yedi euroydu yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle.
otuz euro yazmış. yirmi beşe olur mu dedim. Ortada buluşalım, yirmi yedi yazmış ya.
Orta yirmi yedi.
Hayır, ben zaten yirmi yedi verdikten sonra otuzu da veririm. Yani üç euronun hesabını yapacak bir kadın değilim ama neyse. Almanlar böyle ya, ben de o yüzden onlara öyle davranacaksın.
Güya şey yaptı işte.
Hı.
Em, ne denir Türkçesi?
Hatta otuz bile yazmış. yirmi dokuz V B. Yani yirmi dokuz V B yapıyoruz.
Ha, ne Türkçeden ne deniliyordu ya?
iki euro. En iyisi ben otuz euro vereyim de üstü kalsın diyeyim.
Ay adı aklıma gelmiyor.
Ne?
Hani Angebot yaptı ya zaten. Türkçeden ne denilir hani bir yere gidince ne yaparsın? Ay adı ha pazarlık payını.
Pazarlık.
<laughs> O kadarmış üç euro.
iki euro pazarlık payı. Her neyse bugün e, yine böyle yoğun tempoluyuz. Baştan da söyledim. Aslında benim ganz kurz e, vaktimiz olursa Zatonu doldurmam lazım. Mesela bakkalı şey yapabilirim, çıkartabilirim şeyimden. Drucker almam lazım. Çünkü galiba amcamın Drucker'sı kırmızı olan yerlere hep yeşil Ausdrucken yapmış. O yüzden ben mesela renk analiz yerlerinde hep her şey sarı ve yeşil. Bütün her şey.
O zaman onun patronası sadece rengarenk değil.
Evet.
Babamda işte bütün rengi var.
O, o olmaz ama.
Babamda tam renk çıkıyor.
İşte o yüzden benim kendim almam lazım. Büyük ihtimalle şimdi bunları böyle yazacağım ama hepsini tekrar yine kendime bir çıkartacağım. Valla boşuna uğraşmış olacak adam ya. E çünkü kırmızıysa kırmızı olması lazım bana şimdi.
Söyle o zaman ona bir. Yok mu onun kırmızı patronası diye.
Şimdi iki yüz sayfalık şey birinden mi yaptırayım ona?
Hayrinden.
Yaptıramam, kendim yaparım.
Ha yok onu kendin. Yok ben şimdi bundan sonra çıkartacaklarını diyor.
İşte bundan sonra çıkartacaklarını diyeceğim, o zaman çıkartma diyeceğim. O yüzden e, kendime Drucker alacağım. Neyse. Yani bir yazıcı almam lazım gerçekten ciddi anlamda. Amcamla yaptıklarımızı dün gece hep gözden geçirdim. E, tüm renkler, yani mesela kişilik renk analiz e, bölümleri var.
E, renkle mesela hani orada kırmızı yazıyor ama yeşil. Yeşilde de yeşil, sarıda da sarı, mavide de yeşil. Anladın? Büyük ihtimalle oralar aslında renkli.
Anladım. Evet.
Mesela mavide mavi, kırmızıda kırmızı ama amcamın e, yazıcısının rengi e, şey yapmış.
Babamınkisi işte onda var da onun laptop olsa lap babamın telefon bağlanmıyor.
Ya babam da var da şimdi ah, aslında telefona bağlıyor babam da bir şeyler yapıyordu.
Babam genelde laptop'tan yapıyor çünkü kablosu var.
Yok olsun ya, öyle de böyle de artık benim bu saatten sonra almam lazım onu kendime.
Geçen çünkü ben de denedim. Evet orası öyle. Yok şimdi alana kadar diye şey yaptıydım.
Hı hı.
Olsa babamın ikisinden yapabilirdi.
İşte bir bakayım birazdan şöyle bir. Şimdi bir de Black Friday başlıyor ya bugün.
Evet doğru.
E, Böyle güzel oradan hemen birine soracağım.
Angebot olabilir.
Yani çok da pahalı bir şey olmasına gerek yok. Bana sadece renklerle hani böyle telefonla, telefon bağlantısıyla e, çıkarttırabileceğim şeyler lazım.
De bağlayabilirim. Aynen.
Neyse aslında Türk bakkalına da gitmem lazım. Hani öyle çok bir şey değil. Olmadı yarın sabah ha, gitmen lazım mı?
Valla benim de gitmem lazım. Bakkala benim de gitmem lazım abi.
O zaman tamam.
Evet. Benim de bir iki alacaklarım var.
Ee, tamam. Ben de sebze mebze bir şeyler almam lazım. Bir iki böyle eksik var kahvaltılık falan. Öyle. Sizi de yine bugüne ne yapacağız? Tabii ki de yanımızda götürüp eşlik edeceğiz. Anam gözlerim güneşte ne kadar güzel görünüyor. Aldığımız yer, arabayı aldığımız yer çiftliğe çok yakındı. Çiftlikten geçiyorduk. Şimdi buraya gelmişken hemen yumurtalarımızı da aldık. otuz Özge, otuz tane ben. Efendim oğlum.
Şey, atlar Gibi yemekleri yiyor.
Evet, atlar mis gibi yemekler yiyor. Şimdi e, rota Türk bakkalına, Türk marketine gidiyoruz arkadaşlar. Türk marketine alışverişimizi yapıp ondan sonra Saturn'e gideceğiz. Pazara geldik diyecektim ya. <laughs> Sebzeleri görünce bir pazar gibi geldi burası bana. Şu kabaktan başka kabak var mı ki? Çok da minikmiş bu. Böyle yoğurtlayıp falan yapar yerdim. Var mı başka kabak orada? No. O zaman şuradan kabak alayım.
Evet canlarım benim, güzel takipçilerim. Biz eve geldik. Hemen ne aldıysam böyle buraya hepsini bir yerleştirdim. Ay hapşırık tuttu. <coughs> Ay elhamdülillah ya Rabbi Allah. Evet hemen şöyle aldıklarımı sizlere bir göstereyim. Sonra bunları hemen şöyle bir dışlarını silip yerlerini yerleştireyim. Ondan sonra hemen e, akşam yemeği için hazırlık yapmam lazım. Ee, evden çıkmadan, yani saat bir buçukta evden çıkacağım. Neden çıkacağım birazdan kamerayı kendime çevirip gösteririm. Şöyle patates aldım arkadaşlar. Kaç kilo bilmiyorum. Valla X X L diyor ama beş kilo herhalde galiba. Aynen dört veya beş kilo olması lazım. Patatesim bitmişti. Patates aldım. Ee, mor soğan, e, normal soğan, maydanoz. Şu ince fasulyelerden, genç fasulye deniliyor değil mi bunlara? Jungbohne. Bunlardan aldım. Bunu yarın böyle kıymalı havuçlu güzel böyle e, sebze yemeği yapacağım. Diyetisyenim sürekli sebzelerimde e, kıyma kullanmamı e, istedi. Proteinli sebze yemekleri tüketmem lazım. Şimdi bunu bugün yapmayacağım. E, ama yarın, bugün sadece ton balıklı bir salata yaparım akşam kendime. Öğlen protein shake içeceğim. Ee, böyle bundan aldım. Bir yarım kilo kadar falandı. Çok değil. Az az aldım arkadaşlar. Gerçekten çünkü hemen e, çürümeye yüz tutuyor. Yazık oluyor, günah oluyor. E, şöyle üç tane kabak aldım. Bayağı miniler. Şunu mesela ben tek seferde bir yemekte anca bir tanesini kullanırım. Bayağı büyük. Diğerinde yine başka bir yemekte. O yüzden bugün, <laughs> bugün demişim, bu hafta haftada e, bu hafta e, iki gün patlıcan yemeği yemiş olacağız. Havuç aldım. Yine dört tanecik aldım. Gerçekten bana yetecek kadar alıyorum. Bittikçe yani sebzeyi taze almayı seviyorum. Ee, şöyle iceberg marul, karnabahar, e, biber. Şu uzun Charleston biberlerden. Şöyle ara öğünlerime fındık. Ömer Halis de e, diğerleri de bunları seviyor. Şöyle sarı kavrulmuş leblebi. Daha sonra e, Öncü'nün nar aromalı sosu, nar ekşisi. Bakın artık ikisi bir arada geçtim. <laughs> İkisi bir arada. Cafe Crown. Ayran. Demin bir tanesini içtim gelirken. Şöyle yine Osmanlı'nın harem olan. Bakın bu sıvı sabunun kokusuna bayıldım. E, diğerlerinden bir tık daha pahalı ama inanın çok güzel kokuyor. Gerçekten. Yine çocuklara meyve su... Ne bu? Ha, rengi öyleymiş. Ee, Bunun tarihine bir bakacağım. Bu beni bir gıcıkladı. on birinci ayın yirmi sekizi. Neyse daha bir haftası varmış. Zaten biter hemen. Ee, çocuklara şöyle salam ekmeklerini, bir de şöyle hindi dilimi. Ee, bugün böyle fırın poşetinde yapmak istiyorum tavuklarımı. Tavuk ve patates koyacağım içine. İçine birazcık da karnabahar koyacağım kendim için. E, gerçi Gülşen'e de veririm. Şöyle karnabaharlı bir, e, hatta belki biraz kenarına kabak da koyabilirim sebze olarak. Bunların hepsini fırın poşetine koyup o şekilde fırına pişirmek istiyorum bu sefer, bakalım. E, böyle Dolphin'in fırın poşetini almış oldum. Şöyle kaptanların tatlı değil, susamlı mahmetli, mahlepli tuzlu kurabiyesinden aldım. Bu Bim'in de herhalde. Bim'in e, var böyle e, mahlepli tuzlu kurabiyeleri, çok güzel. Şimdi önümüzdeki günlerde belki bir iki arkadaş e, kahve içmeye gelmek istiyor. Kahvenin yanında böyle çıkarır, e, veririm, koyarım diye tahmin ettim. E, düşündüm yani, tahmin ettim derken tövbe estağfurullah. Yani öyle düşündüm. Yine şu ikili şey, şu mini sosislerden aldım. Peynirim yoktu. Beyaz peynir aldım. Sucuğumuz bitmişti. Ege Türk sırma sucuğunu çok seviyoruz. Çocuklar çok beğeniyor. Bir de biz şeyi çok seviyoruz. Ee, bilirsiniz zaten, sürekli takip edenler bilir. Ee, markası olarak şu an hangi, ha, gurme markası pastırmalı sucuğu da çok seviyorlar. Şöyle Edeka'nın ürünlerinden, Edeka mıydı, Reve miydi? Ha, Edeka'nın ürünlerinden çöp poşetleri de varmış. Görmüşken bir de çöp poşeti aldım. Şöyle beyaz ekmeğimiz var. Ee, bir de şöyle sandviç hot dog ekmekleri çocuklara okula giderken yaparım diye düşündüm. Böyle bakalım, aldıklarımız bu kadar. Bunları hemen ben şimdi yerlerine bir yerleştireyim. Ondan sonra hemen e, tavuk kanatları buzluktan sabah çıkartmıştım. Tavuk kanadı çıkarmıştım. Onları hemen şöyle bir yıkayayım. Bir baharatlayayım, poşete koyayım. Onlar hazır olsun. Bir de çorba yapacağım. Çorba ve patates yeter diye düşünüyorum. E, bir de dediğim gibi sebze koyarım yanına. Böyle bize de hani e, tavuğun yanında bir sebze olsun. Tavuk yemeği yaptığım zaman e, tavuk yapacağım için, yanına patates koyacağım için e, yanına pilav yapmayı düşünmüyorum. Ya da belki bir bardaktan yapabilirim. Neyse, neden birazdan dedemlere gideceğim? Arkadaşlar dedem bu ara o kadar çok e, e, hassas ki gerçekten yaşlandıkça, e, yaşlılarımız e, yaşları ilerledikçe böyle bir üç yaşında, beş yaşında, <laughs> altı yaşındaki çocuk hassasiyetine geliyorlar. E, annemleri aramışlar. Dedem bayağı ağlamış. Zaten her gittiğimizde de her, yani her gün günlük zaten konuşuyoruz ama e, üç gün falan görememiştim. Gidememiştim oraya. Bayağı ağlamış. Bizim burada kimsemiz yok işte, kızlar da gelmiyor falan diye. Buraya gelin diyorum. Gelemiyorlar. Gelmek istemiyorlar. Çünkü havalar çok soğuk ve babaannem e, Bayağı rahatsız. Gerçekten böyle yürümekte çok zorluk çektiği için. E, hani amcamların merdivenleri de çok şey. Yani istiyorlar ki annemler hani gelsin, annemlerde kalmak istiyorlar ki annemler buradayken annemlerde kalıyorlar zaten. E, çok büyük yoğunluk. Çünkü annemlerde merdiven yok ve annem onlara alt katı hep yatak yapıyor. Her neyse, o yüzden e, <laughs> üzülüyorlar yani, istiyorlar ki her gün böyle bir gideyim, en azından bir saatte olsa bir bakayım. Hani e, tamam amcamın evindeler ama hani bizi de görmek istiyorlar. O yüzden e, bayağı böyle bir duygusal döneminde bizi de böyle sık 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 görmek istiyor Özge ile. E, biz de şimdi hani sürekli gidip hani amcamları da rahatsız etmek istemiyoruz. E, ama artık yapacak bir şey yok. Mecbur her gün e, bir saatte olsa iki saatliğine de olsa artık gidip uğrayıp bir geleceğim. O yüzden e, saat bir kırkta e, Mikail çıkıyor okuldan. Özge dedim bir buçukta dedim beni alırsın. E, Mikail'i alırız. Oradan az bir dedemleri geçeriz. Sonra dedim saat üçte artık Gülşen'in okuldan çıkış saatinde tekrar yine eve geri gelirim. E, o saatten sonra da artık böyle yemekle falan uğraşmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz hayatımı böyle bir düzenli bir şekilde, planlı bir şekilde bir şeyler yapmam lazım. Çünkü benim de derslerim var. Şimdi hatta birazdan buraları hemen e, şöyle bir halledip evden çıkmadan iki dakika e, çözmem gereken, yani cevaplamam gereken sorular var. Neydi? Duygusal zeka testi yapmam lazım kendime. E, danışanlarıma yapmam gereken şeyleri tabii ki en ilk önce kendimde <laughs> deneyeceğim. Onu yapacağım. Öyle. O yüzden e, ne yapalım? Elimizi bir çabuk tutalım. Hemen buraları bir halledelim. E, tavukları da bir baharatlayayım. Hazır olsun. Onu ama geldikten sonra fırına sürerim. Öyle yani. Canlarım benim şöyle şuraya çok güzel e, havuçlu, soğanlı, şöyle arpa şehriyeli güzel bir tavuk çorbası yapayım dedim. Tamamen full tavuk suyundan. Ama bu çıkartasım yoktu. Şimdi kanat çıkartmış oldum. O kanatlardan dört beş tane dedim. Şöyle atayım suyun içine. Suyun rengi de gayet güzel çıktı. Bunları şimdi içinden çıkartayım. Bir divdikleyeyim. E, tavuğun suyunu buraya ilave edeceğim. Ve daha sonra yoğurtlu bir meranesini yapacağım. E, içine bayağı şöyle bir tane havucu rendeledim. Bir tane soğan ince ince kıydım. E, şimdi bir çay bardağından bir tık az arpa şehriyesine koydum. Çok az bir şey de tereyağı koydum. Güzel şöyle bir kavurdum. Şimdi dediğim gibi su ilave edeyim. E, tavukları da içine divdikleyeyim. Ondan sonra yoğurtlu bir meranesini yapacağız. En sonunda üzerine yine tereyağlı nanesini, e, çok az bir şey toz biberi, e, şöyle bir cozdurup kızartıp cozduracağız.
Benim benim.
Bakın çorbamız baya baya pişti. Şöyle havuç, soğan, içinde tavuklar. Oo. Şimdi buraya ne, ne yaptım? Bir kaşık Ee, un, e, dört kaşık yoğurt ilave ettim. Yarım da limonu güzel sıktım. Şimdi bunu yavaş yavaş açalım. Ben yumurta kullanmıyorum. Sevmiyorum çorbanın içinde onun kokusunu. Bu şekilde böyle açalım. Daha sonra çorbayla buluşturacağız. İçine azıcık un koymamdaki amaç ve sebep e, koyulaşması için değil. Yani bir tık böyle koyu olması için bir, bir de şey e, yoğurdun içine un koyduğunuz zaman şey yüzde yüz kesilmiyor. <laughs> Yoğurt yüzde yüz kesilmiyor arkadaşlar. Bakın şimdi bunu buraya ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle. Oh, mis gibi oldu. Benim çocuklarım bunu çok seviyor. Üzerine bir de tereyağıyla. Şimdi birazcık tabii daha su da ilave edeceğim. Çünkü bir tık böyle koyu, koyulaşmış olacak. Ondan sonra en sonunda üzerine yağını, nanesini yaktık mı? Oh mis, yeme de yanında yat. Hazır. Şimdi tavukları halledeceğim. Şöyle burada tavuk kanatlarım var. Burada birazcık patates var. Biraz karnabahar, havuç ve kabak. E, bunları böyle sadece e, göstereceğim birazdan. Baharatlayacağım. Bunlar yıkanması lazım. Bunlar yıkanmıştı da. Bunları hemen bir yıkayıp şöyle bir küçük küçük yapayım. Bunları da hemen bir baharatlayayım. Şöyle şuraya tepsiye iki ayrı poşet olarak hazırladım. Kanatları ayrı bir poşette pişireyim diyorum. E, çünkü benim yemek istediğim e, sebzeye, fırın sebzeye e, kanadın yağı karışsın istemiyorum. Çünkü bunları da yağsız bir şekilde yapacağım. E, şimdi hemen bir yıkayayım, buraya atayım. Ondan sonra göstereceğim ne demek istediğimi.
Evet.
He anne bu yemeği mi için?
Bakın sevgili takipçi kankalarım. Evet oğlum. Şöyle tavuk kanatları böyle bu şekilde oldu. E, buna kanımca herhalde şöyle bir iki e, delik yapmam lazım.
Hatırladığım kadarıyla. Bakın karnabahar, kabak, patates ve havuç. Havucu çok az koydum. Ee, bunları da böyle bu şekilde yaptım. Şurayı da bir sileyim. Hı. Şimdi hemen bunu da bir fırına vereyim. Bu arada ben saat bir buçuğa yetişemedim. Saat şu an iki. Bunu pişirip saat üçte Gülşen'i okuldan alıp öyle dedemleri bir gideceğim. E, dört, dört buçuk gibi falan da tekrar eve gelirim. O yüzden gitmeden bunu da pişireyim. Biz gelene kadar zaten e, poşetinde e, büyük ihtimalle soğumaz diye düşünüyorum. E, o yüzden şimdi hemen pişireceğim. Evden çıkarken de fırının altını kapatırım. O şekilde e, içindeki sıcaklıkla devam pişmeye, de, pişmeye devam eder. Çorbam da böyle bu şekilde oldu canlarım benim. Yanına da e, çok az bir şey salata hazırlarım çocuklara. Ben şimdi bugün ton balıklı salata yaparım diyordum ama böyle bu şekilde kabak, e, karnıyarık, aman <laughs> karnabahar, havuç yerim. Patates yemem büyük ihtimalle. Üzerine de belki bir e, yoğurt dökebilirim. Böyle bakalım, bunu şimdi fırına atalım.
Canlarım benim, bakın şimdi bunlar pişti. Az şöyle bir kızarma faslına gelmiş ama içleri pamuk gibi olmuş. Ee, bunlar da tamamen pişmişler. Şu patatesi şöyle bir batırdığım zaman anlayabiliyorum. Bunun altını kapattım. Bu artık biz gelene kadar ben bir saate geleceğim. Bir saate böyle fırının sıcaklığıyla kalsın. Ondan sonra tamamen iyice kızarır diye düşünüyorum. Şimdi hemen şimdi şu şalımı atıverdim. Oğlum güzel giy hadi anne. Hadi oğlum.
Böyle giymişim.
Dur, hayır olmaz öyle. Biz de hemen şimdi bir çıkalım gidelim bakalım dedemlere.
Nedir herhalde bilmiyorum ki.
Ayşe.
Neyse bakalım, telefon geldi. Ee, yarın Doğan Moda'ya gideceğiz Özge ile.
Ben sana.
Çok güzel yeni eşyalar geldi. Eğer ki isterseniz sizlere de çekim yaparım. Ee, çok güzel böyle e, değişik değişik Instagram'da sürekli kaç gündür paylaşıyor paylaşıyor. Ee, ben de şimdi sabah hani erken gitmemiz lazım.
Sevmem.
Acaba vaktin var mı, erken açsan olur mu diye e, sormuştum da tam da Sonay abla aradı.
Ben sana Tommy.
İki dakika onu konuştuk. Telefonu şimdi kapattım. Kahve içiyorum. Babaannem e, acıkmış birazcık, babaannemi doyurdum. Şimdi sofraya falan kurduk.
Elim bebek.
Onlar yemek yiyecekler. Dedemi bekliyorlar.
Bebek.
Ama e, bize ısrarla siz de durun dediler ama ben zaten yemek yaptım evde biliyorsunuz. Evden gitmeden yemeklerimi yapmıştım. Ömer Halis ama çok acıktığı için ona şimdi pilav koyduk. Pilav koydum ama yüzüne yandım bunu şu an. <laughs> Pilav değil de masadaki üzümü bitirdi. <laughs> Maalesef sen üzümü çok seviyorsun. Ben bugün Türk bakkalına baktım ama bu şey küçük e, çekirdeksiz üzümlerden yoktu. Amcama sorayım bakayım bunu hangi bakkaldan almış. Çok güzelmiş gerçekten. Dün ben de çok beğendim.
Sen nerede oldu biliyor musun?
Hı.
Yüz baklardan. Ama bonbondan.
Aldı.
Hmm, tamam. Ömer Halis de üstüne yapıştı iki gündür bu kıyafet. Çıkartmıyor, ben bunu çok seviyorum diye.
Hı? Ben özür dilerim.
Temizde tutmaya çalışıyor. Ee, bunu çıkartmayacağım diye.
Ayak, ayak, ayak. Ayak ye.
Neyse. Böyle bakalım.
Yüzüme ayak.
Geldik burada büyüklerimizin gönüllerini yapıyoruz. Evet, yapma. Benden memnun musun babaanne, beni seviyor mu?
Yüzümü yiyeceğim.
Saçını çözdün mü sen? Örgülü mü?
Örgüleri hep çözüldüler.
Aa, o zaman senin saçların çok şey ya.
Kalın ya.
İnce ince ya. Kalın değil.
Hayır. İnce değil, kalın.
Kız nerede senin saçın kalın? Bu kadarcık saçın var, hepsini topladın mı?
Ben bebek.
Şey, şuralarından çok böyle kırıklarım var o yüzden. Tüh. Ne yapsak ya kız?
Babay baş, dede baş şey olmadıydı.
Ne aldıydı?
Başım sert tutması içinden.
Jöle.
Jöle şey, öyle jöle gibi bir şey.
Saç spreyi.
O da anam şöyle, böyle şey dedi.
Ama onu hemen yık... Tabii.
Birden kırmadı.
E, kırar saçları bir. Bir de onu her gün yıkaman lazım. Her gün yıkayacaksın onu.
Aman onu her gün onu düşünürüm ben.
<laughs> Neyse bakalım, Özge'yi bekliyoruz biz de.
Babaanne,
Özge'ye dedim sen de dedim bize
Ya.
neden?
dedim gel dedim. Hazır dedim zaten yemek yaptım bayağı da dedim var.
Senin neden? Sen gün, sen, sen neden olmasını?
Çorba falan bayağı var. Oy, ah Gülşen, ah Gülşen. Yapma yavrum, evde yemek yiyemeyeceksin.
Böyle olması lazım.
O da
Ha.
Dayanamayacağım.
bakalım buradan doğru e, bana gelecek.
Çünkü sen mavi yaptın, ben yaptım.
Biz de yemek yiyeceğiz bu akşam.
Bunu ben gördüm seni evde.
Check vierundzwanzig.
Ben yaptım, ben gördüm ben.
Check vierundzwanzig.
Bak dededen ben gördüm.
Evet canlarım benim, biz eve geldik. Hemen şimdi çorbamızı ısıtıyorum. Tavuğumuz da böyle çok güzel bir şekilde e, kızarmış. Sebzelerimiz de çok güzel pişmiş. Şimdi güzel afiyetle soframızı kurup yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde buraları toparlayıp herkes dersinin başına oturacak. Evet sevgili takipçi kankalarım, saat gece on ikiye geliyor. Çocuklar yatalı çok uzun zamanlar oldu. <laughs> Saat sekizde hepsini yatırdım. Ee, uyudular. Ömer Halis'in yanına ben de şöyle bir uzandığım için ee, biraz böyle bir dalmışım. Sonra kalktım, geldim dersimin başına oturdum. iki yüz sayfalık ders notlarım var. Şimdi şöyle bu kısmını e, iki gündür okuya okuya kenarına notlarımı ala ala e, geldik beden diline kadar. Buralar normalde kırmızı olması gerekirdi bence ya. Çünkü Boğaziçi kampüs yazısı aslında kırmızı ama amcamın yazıcısında herhalde kırmızı renk kalmadığı için böyle sarımsı yeşilimsi bir şey çıkarmış Boğaziçi kampüsü. Her neyse, daha önümde Bunlar var. <laughs> Tabii ki hepsini şimdi bitiremem. Ama en azından şu kadarsın, yani yüzüncü sayfaya kadar. Şimdi gece saat on iki. Zaten saat on ikiye geldi. Yani saat bir, en geç ikiye kadar bir yüzüncü sayfaya kadar gelmeyi planlıyorum. Kaçıncı sayfaya gelmişim kendim normalde? Ee, şurada yazıyordu galiba. Hmm. Neyse yazmıyor. Her neyse ama bayağı geldim. Şimdi kendime şöyle bir kahve yaptım. İki tane de şöyle kurabiye koydum yanına. Bunlar eşliğinde şimdi derslerime devam yapayım. Birazcık ders çalışayım. Ee, sizlere de buradan vedamı yapayım istedim. Benden bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki vlogda yine tekrar sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.